Ee, Varol Bey, yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Ee, Avrupa Konutları Başakşehir Projesi'nin satış ofisindeyiz. Gördüğümüz gibi e, burada yoğunluk var. Öğle saatlerinde de çok yoğundu. E, Emlak Konut'un açıkladığı kampanya ile birlikte e, satışlar ne yönde ilerliyor, ilgi nasıl, bir bunu öğrenelim sizden.
Şimdi bir Şubat Çarşamba günü başlayan e, kampanya ile beraber e, çok yoğun bir e, ilgi aldık. E, özellikle e, zaten e, bölge olarak Başakşehir bölgesi çok e, yoğun ilgi alıyordu. E, ama bu kampanyanın e, yansıması çok olumlu oldu. E, Çarşamba günden bu yana inanılmaz bir yoğunluk yaşıyoruz. Yani günde e, yüz elli kişi geliyor satış ofisine. E, telefonları cevap vermekte bile zorlanıyoruz. Yani çok yoğun bir ilgi var. E, tabii e, şeylerin, vadelerin iki yüz kırk aya kadar çıkması, altmış ay sıfır faizle başlayıp e, iki yüz kırk aya kadar çıkması çok büyük avantaj sağlıyor. E, nedeni de şöyle, e, bir e, taksitler çok azalıyor. E, ve normal baz faizlerle tüketici bankadan kredi kullandığında e, şu anda uygulanan faizlerle arasındaki farkı e, beş yüz bin liralık bir örnekten size gideyim, beş yüz altı yüz bin liralık bir örnekten gideyim ki ortalama daire fiyatlarının sekiz yüz bin lira olduğunu düşünürsek iki yüz bin lira peşin verip altı yüz bin lira kredi kullandığında aşağı yukarı iki yüz bin lira ile dört yüz bin lira arasında bir faiz avantajı oluyor. Yani bankadan merhaba diye gittiğinde kullanacağı, ödeyeceği faizle şu anda bizim kampanyamızda ödeyeceği faiz arasında iki yüz bin lira ile dört yüz bin lira oynuyor. Bu nereden baksanız bir daire parası. Yani o parayla gidip bir, bir artı bir daire alabilir. E, artı tabii bu taksitlere de yansıyor. Yani altı yedi bin lira şey ödeyecekse, e, taksit ödeyecekse bu rakamlar dört bin lira düşüyor.
E, şimdi burada bir de <clears throat> altmış ay sıfır faiz e, var diyoruz. Ona ilgi nasıl? Sıfır faizli ödeme seçeneği, özellikle on yılda da faizler çok düşük. Şimdi yirmi yılı değerlendirdik, biraz e, beş yılı on yılı da değerlendirelim.
Tabii baktığınızda iki yüz kırk yılda, yani yirmi yılda çok avantajlı, on yılda çok avantajlı. E, fakat e, en çok ilgi e, altmış ay sıfır faizi oluyor. E, çünkü e, yani peşinatta da yüzde beş peşinat, yüzde on beşi teslimde ödeniyor ama bazı bazı müşterilerimiz peşinatı biraz daha yükseltip altmış ayın avantajından faydalanmaya çalışıyorlar. Şu ana kadar gelen talebin büyük bir kısmı altmış ay sıfır faize, ondan sonra yüz yirmi ay var ama tabii iki yüz kırk aya da bir şey var. Ama tabii işin sonucuna bakmamız lazım. E, kampanya sonucuna bakmamız lazım. Reel olarak e, bankalardan, çünkü müşteri bankaya gidecek, e, kredi başvurusunda bulunacak. Bankanın kabulü ve müşterinin ödeme e, tercihi, e, ödeme kapasitesiyle ilgili olarak bunun işin de sonucuna bakmamız gerekiyor.
Peki genel olarak değerlendirdiğimizde kampanyanın sonucu sizce ne olur? otuz bir Mart'ta bitecek bu kampanya. Genel olarak nasıl bir sonuç elde edilir?
Şimdi Emlak Konut e, e, Belli projelerde e, kotalandırdı. Yani e, şimdi diyelim ki burada satılacak yüz tane daire varsa bu yüz tane dairenin on tanesini yirmi tanesini kampanyadan satabilirsin dedi. Bu diğer bütün projeler için de geçerli. Dolayısıyla belki e, bu otuz bir Mart'a kadar kalmayabilir de e, bu yoğunlukla devam ederse daha erken de bitebilir. Çünkü sayıyla kısıtlı olduğu için bu daha erken de bitebilir. Ama projeden projeye değişebilir. E, Emlak Konut bir e, ilave bir şey yapar. Yani e, belki Şubat sonunda bitebilir. E, ben daha erken biteceğini düşünüyorum çünkü çok yoğun bir ilgi var.
Ee, Varol Bey, projede ne durumdayız? Ee, inşaatımız ne durumda? Fiyatlarımız ne seviyede? Bir sizden öğrenelim.
İnşaatımız son hızla ilerliyor. Bölgede e, en kısa sürede teslim edecek projeyiz. E, projenin e, Emlak Konut'a ve müşterimize taahhüdümüz iki bin on sekizin ilk çeyreğinde. Fakat biz iki bin on yedinin Ekim ayı gibi, Ekim'i Kasım'ı gibi teslim edeceğiz. Daha erken teslim edeceğiz her zaman yaptığımız gibi. E, fiyatlarımızda iki yüz, e, beş yüz doksan altı iki artı birlerden beş artı bire kadar daire seçenekleri var ve beş yüz doksan altı bin liradan başlayan fiyatlarla e, dört beş değişik seçenekle müşterilerimize dairelerimizi satışta sunuyoruz.
Ee, bölgede en erken teslim e, edilecek proje olmanızın ekstra bir avantajı oluyor mu yatırımcılar açısından, konut alıcılar açısından?
Tabii hem yatırımcılar hem e, oturumcular açısından e, mutlaka etkisi oluyor ve gelen taleplere baktığımızda e, daha çok ağırlıklı olarak üç artı bir, dört artı bir, e, bu dört gündeki satışlara baktığımızda üç artı bir, dört artı bir daireleri, beş artı bir daireleri daha çok e, talep var. Bu da e, yatırımcının yanında bir e, özellikle oturumcu profilin daha çok ağırlık kazandığını görüyoruz. Erken teslim etmemiz onları kirada oturuyorlarsa beş altı ay daha erken e, bir e, kiradan kurtaracak. E, eğer e, alternatif bir şey al, e, oluyorsa da ev, mevcut evlerini kiraya verip buraya geçecekler. Dolayısıyla her halükarda bir beş altı ay müşterinin bir avantajı oluyor burada. E, konut alıcılarına bu, bu kampanya fırsatını kaçırmamalarını öneriyorum. Çünkü gerçekten bu çok kolay gelecek bir şey değil, fırsat değil. E, tabii ki bu arada e, buranın K D V'si yüzde bir, K D V'lerde yüzde sekiz ve on sekiz olan K D V'lerde bir takım düzenlemeler yapıldı. E, ayrıca e, damga vergisi sıfırlandı. Bu tip avantajlar da e, dan da faydalanmış olacaklar. Dolayısıyla bunu kaçırmamalarını öneriyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.